Büyük Plan kanalından selamlar. Türk
Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu tarafından alınan karar doğrultusunda ortak alfabe otuz dört harften oluşacak. Bazı Türk halklarında var olmayan sesler ise alfabeye dahil edilmeyecek. Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu üçüncü toplantısını gerçekleştirdiği Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de önemli bir karara imza attı. dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde Türk Devletleri Teşkilatı, Uluslararası Türk Akademisi ve Türk Dil Kurumu işbirliğinde tertip edilen toplantı kapsamında ortak alfabe konusunda ilerleme kaydedildi. Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu üyesi Nizami Caferov, söz konusu kararla ilgili olarak B B C'ye verdiği demeçte ortak alfabenin otuz dört harften oluşacağını dile getirdi. Buna göre bazı Türk halklarında var olmayan sesler alfabeye dahil edilmeyecek. Latin harflerinin baz alınacağı alfabenin Türk dünyası ülkelerini birleştirici bir adım olarak görülüyor. Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu, Türk Devletleri Teşkilatı'nın girişimiyle her Türk devletinden sorumlu iki temsilcinin katılımıyla kurulmuş olup, Uluslararası Türk Akademisi'ne bağlı olarak faaliyet göstermektedir. Şimdiye kadar iki toplantı yapıldı. İlk toplantı yirmi sekiz yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi üçte Astana'da, ikinci toplantı ise altı yedi Mayıs iki bin yirmi dörtte Bakü'de gerçekleşmişti. Uluslararası Türk Akademisi Başkanı Şahin Mustafayev, çalışmalar doğrultusunda Türk Dünyası Ortak Alfabesi'nin on dört harfinin onaylandığını duyurmuştu.